Değerli arkadaşlar, tezim için hazırlamış olduğum ilk Multisim on iki devre simülasyonu videosunda Multisim'e giriş yapmak istiyorum ve basit devre çizimleri ile Multisim devre simülasyon programının kullanılışını kısaca anlatmak istiyorum. Öncelikle Multisim devre simülasyon programı nedir ve ne işe yarar onu öğrenelim. Multisim devre simülasyon programı elektronik bir devre simülasyon programıdır. İlk olarak Toronto, Ontario ve Kanada tabanlı bir şirket tarafından ortaya çıkarılmıştır. Multisim devre simülasyon programı yardımıyla laboratuvar ortamında kuracağımız devrenin çalışıp çalışmayacağını öğrenebilir ve devre analizini yapabiliriz. Ayrıca bir deney setinin devre üzerine getireceği zararlı etkiler olmaksızın tüm devrenin yüksek frekanstaki davranışlarını inceleyebiliriz. Multisim programını çalıştırdığımız zaman şekildeki gibi bir ekran karşımıza çıkacaktır. Ekranın en üst kısmında yer alan menüler, kullanılmak istenilen tüm, tüm fonksiyonlar için komutların bulunduğu yerdir. Standart araç çubuğu menülerin alt kısmında yer alır ve en çok kullanılan fonksiyonlara ait simgeleri içerir. Ölçü aletleri araç çubuğu her bir ölçü aleti için simgeleri içerir ve ekranın en sağ kenarında bulunur. Sol üst köşede bulunan bileşen araç çubuğu da çalışma alanımıza eklemek için Multisim veri tabanından seçeceğimiz bileşenlere ait simgeleri içerir. Ekranın sol kısmında bulunan Design araç kutusu da çizdiğimiz devredeki farklı türdeki dosyalardan yararlanmak için yol gösterir. En alt kısımda bulunan durum çubuğu o anda yapılan işlemle ilgili yararlı bilgiler verir. Ekranımızın ortasındaki büyük beyaz alan ise çalışma alanımızdır ve devre tasarımlarının yapıldığı yerdir. Şimdi de her bir devrenin tasarımı için gerekli koşulların nasıl sağlanacağı, elemanların nasıl yerleştirileceği ve iletken bağlantıların nasıl ve hangi şartlarda yapılabileceğine göz atalım. Öncelikle çalışma sayfamızla ilgili ayarları yapmamız gerekebilir. Bunun için ekranın en üst kısmındaki menüler bölümünden Options seçeneğinden Sheet Properties menüsüne gidilir ve açılan menüde Workspace seçilir. Bu kısımda ekran görünümü ve sayfanın boyutu ile ilgili düzenlemeler yapılır. Örneğin sayfanın dikey veya yatay olması gibi.
Çalışma sayfamızla ilgili düzenlemeleri yaptıktan sonra devreye yerleştireceğimiz eleman şekillerinin standardını belirleriz. Bunun için yine Options seçeneğinden Global Preferences menüsüne gidilir ve açılan menüden Components seçilir. Burada Symbol Standard N C ya da D I N olarak seçilmelidir. Bu kısımda yapacağımız seçimle örneğin bir direncin normal direnç olarak mı yoksa kutu biçiminde mi görüneceği belirlenir. Multisim devre simülasyon programında devreye eleman ekleme işlemi Component araç çubuğundan elemanın seçilmesiyle başlar. Örneğin devreye bir direnç eklemek istersek Component araç çubuğundaki bir simgeye tıklarız ve ekrana gelen menüden Basic seçeneğinden rezistörü seçeriz. Açılan menüden bir direnç seçerek yerleştiririz devreye. Eğer direncimizin değerini değiştirmek istiyorsak direncin üzerine çift tıklayarak istediğimiz direnç değerini yazabiliriz. Devreye bir direnç daha ekleyip iki direnç arasındaki iletken bağlantıyı yapmak için mouse'u iki direnç arasında hareket ettirmemiz yeterlidir. Şu şekilde R bir ile R iki direnci arasındaki iletken bağlantıyı şöyle yapabilirim. Son olarak bu öğrendiklerimizi dört direnç, bir güç kaynağı ve topraklamadan oluşan bir devre üzerinde pekiştirelim. Biraz önceki gibi dört direnci gösterdiğimiz şekilde devreye yerleştiririz. Rezistör diyoruz. Evet. Son bir tane daha direncimizi alıyoruz. Sonra güç kaynağımızı Components'tan Source olarak D C Power seçiyoruz. Ve topraklamak için toprağımızı, ground'ımızı alıyoruz. Devreye yerleştiriyoruz. Şimdi güç kaynağımız ile R bir direnci arasındaki iletken bağlantıyı, R iki direnci ile R dört direnci arasındaki iletken bağlantıyı, R üç ile R dört direnci arasındaki iletken bağlantıyı ve güç kaynağımızla R üç direnci arasındaki iletken bağlantıyı yaptıktan sonra toprağımızı devreye bağlıyoruz.
Tüm bağlantıları yaptıktan sonra devremizin çalışıp çalışmadığını run ederek ya da F beş tuşuna basarak öğrenebiliriz. Sonra R iki veya R dört direnci üzerindeki akımı veya gerilimi ölçmek için multimetre bağlıyoruz devreye. Evet, şöyle. Bağladıktan sonra sistemi run ediyoruz ve gerilimimizi üç volt olarak ölçüyoruz.